Peki Volkan Konak'la bir pişti durumunuz oldu. Magazin başlığı atarsam bir Kıbrıs türküsü. Tesadüf müdür aynı döneme denk geliyor olması, yoksa ya biz zaten üzerinde çalışıyorduk. Bir tane o şey dardır ya.
Yok yok, çok net şey yapayım. Volkan ee, bazı noktalarda bizim çok yakın zannediyorum hassasiyetlerimiz var. Yani şarkıya, Türkiye, hayata anlamında. E, doğal olarak o da gidiyor Kıbrıs'a. Ben yarı Kıbrıslı falan durumundayım ya. E, ben o türküyü Kıbrıs'a da yani zaten bildiğim türküydü. Kıbrıs'ta da türküyü çok hani oturtturduğumu düşünüyorum.
Hı.
Çala söylüyor falan falan. Deyip o albümler çıkmadan bir yıl önce klibini çektim ben onu. Ve o klibin yüzünden de e, Sayın Başbakan Yardımcısına, Ulaştırma Bakanı'ndan, K K T C'nin yöneticilerinden e, ödüllendirildim. E, lütfettiler e, filan filan. Yani ben o klibi filan çoktan çektiydim. Yani şarkıyı yapmıştım, hazır, klibi bile hazırdı, öyle söyleyeyim. E, bizim albüm çıkış zamanımız oraya denk geldi. E, tabii ki Volkan'ın da o şarkıyı yaptığından haberim bile yoktu. Bundan daha
Volkan'ın senden haberi var mıydı peki?
bilemem. Bunu bilemem. Olsa ne olur ya, ikimiz de yapalım e, kısmında da hiçbir arıza görmüyorum. Çünkü çok güzel bir türkü. E, şöyle söyleyeyim. E, atıyorum Eklemedir Koca Konak türküsü. Girin sosyal medyaya yazın. elli tane adam söylemiş. Ben de söyledim. Çok zevk alıyorum. Bazı gün başkasından dinliyorum, bazı gün kendimden dinliyorum filan. Kıyaslıyorum bile. Şudur budur. Hekimoğlu türküsü. Benle benim vesilem, ben vesile oldum galiba o işte. Yeniden okuduydum o iki binde mi filan. İşte bir sürü insan söylüyor. Ben de söyledim. Yorumumuz farklı, havamız farklı. Yani anonim türküleri zaten şimdi herkes söylesin. Ben çok isterim. Mağusa Liman anonim bir türkü çünkü. Kıbrıs'ın anonim bir türküsü. Herkes söylemeli. Herkes değişik yorumlamalı. Gelecek kuşaklara başka türlü taşınma ihtimali yok. Ya
O yüzden de gocunduğum bir şey de yok diyorsun okumasına.
asla,